İzmir'de yerel bir hastane düşünün. Bu hastane nasıl olur da küresel sahnede adından söz ettiren bir oyuncu haline gelebilir? İşte bugün borsadaki adıyla EGEPO olarak bildiğimiz Nasmed'i, yani tam da bunu yapmaya çalışan bir şirketi masaya yatırıyoruz. Stratejilerine, finansallarına ve bu sağlık devini gelecekte nelerin beklediğine hep birlikte derinlemesine bakacağız. Peki bugünkü yol haritamızda neler var? Önce şirketin kim olduğuna bakacağız, sonra hastane ekosistemine gireceğiz, finansallarındaki o ilginç detayı çözeceğiz, gelecek vizyonunu anlayacağız, tabii riskleri ve rakipleri de unutmayacağız, en sonunda da nelere dikkat etmemiz gerektiğini konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Her şeyin başladığı yere, şirketin temellerine gidelim. Çünkü Nasmed'i gerçekten anlamak istiyorsak, bu yerel hastaneden halka açık bir şirkete dönüşüm hikayesini bilmemiz şart. Bu yolculuk bize şirketin karakteri hakkında çok şey anlatıyor.
Peki kim bu Nasmed? Tam adıyla Nasmed Özel Sağlık Hizmetleri. Kendileri Ege'nin kalbi İzmir'de yerleşik, bölgenin en önemli özel sağlık hizmeti sağlayıcılarından biri. Eğer borsayla ilgiliyseniz onları muhtemelen EGEPO koduyla tanıyorsunuzdur.
Aslında Nasmed'in hikayesi adım adım hedefe yönelik bir büyüme öyküsü. 2009'da tek bir hastane ile yola çıkıp bugün 3 hastaneli, uluslararası hedefleri olan ve borsada işlem gören bir deve dönüştüler. Özellikle bakın 2021'deki halka arz burada kritik bir dönüm noktası. Bu hamleyle hem sermaye yapılarını güçlendirdiler hem de bugünkü büyük yatırımların kapısını araladılar. Peki, Nasmed'in operasyonlarının tam kalbinde ne var? Yani bu şirketi ayakta tutan, para kazandıran asıl güç nereden geliyor? Gelin şimdi şirketin o 3 hastaneden oluşan ekosistemine daha yakından bakalım. Şirketin İzmir'de kurduğu bu üçlü yapı aslında çok akıllıca tasarlanmış bir ekosistem. Bir yanda SGK anlaşmalı ana hastane var. Bu sürekli bir hasta akışı ve nakit garantisi demek. Diğer yanda yüksek karlılık getiren, karmaşık ameliyatlara odaklanan cerrahi hastanesi ve en son halka Egepol Uluslararası. Burası da şirketin döviz kazandıran vitrini. Yani bu yapı sayesinde hem riski dağıtıyorlar hem de gelir kaynaklarını çeşitlendiriyorlar. Çok zekice.
Kapasiteye geldiğimizde ise karşımıza 325 rakamı çıkıyor. 2025 itibarıyla sahip olacakları toplam yatak kapasitesi bu. Bu rakam onları bölgedeki en büyük özel oyunculardan biri haline getiriyor ve bu yatakların büyük bir kısmı da öyle sıradan yataklar değil.
İşte bakın, bu grafik şirketin stratejisini tek karede özetliyor. Yatak kapasitesinin %70'inden fazlası, evet tam %70'i yoğun bakıma ayrılmış. Neden mi? Çünkü yoğun bakıma talep asla bitmez ve devletin bu hizmetler için yaptığı geri ödemeler daha yüksektir. Yani bu odaklanma şirkete ekonomik dalgalanmalara karşı adeta bir zırh sağlıyor.
Tabii rekabette öne çıkmak için sadece yatak sayısı yetmez. Fark yaratmanız lazım. İşte Nasmed de bunu mükemmeliyet merkezleri kurarak yapıyor. Yani belirli alanlarda uzmanlaşıyorlar. Bu merkezler hem şirkete daha yüksek kâr marjlı işler getiriyor hem de markanın itibarını parlatıyor. Özellikle yurt dışından hasta çekmek istiyorsanız bu tür uzmanlaşmış merkezler hayati önem taşıyor.
Şimdi gelelim işin en heyecanlı kısmına, yani rakamlara. Bakalım bu anlattığımız strateji şirketin bilançosuna nasıl yansımış? Çünkü burada ilk bakışta bir dakika burada bir tuhaflık var dedirten ama aslında çok önemli bir hikaye anlatan bir durum söz konusu.
Tabloya ilk baktığımızda bir çelişki hemen göze çarpıyor, değil mi? Şirketin ana işinden yani hastanecilikten kazandığı para, esas faaliyet karı %205 gibi inanılmaz bir artış göstermiş. Ama aynı şirketin net kârhanesinde eksi 10,1 milyon liralık bir zarar yazıyor.
İşte bu durum herkesin aklına o meşhur soruyu getiriyor. Yahu bir şirket ana işinden para kazanma rekoru kırarken nasıl olur da günün sonunda ben zarar ettim diyebilir? Bu işin sırrı ne?
Cevap, biraz teknik gibi görünen ama aslında mantığı çok basit olan bir kalemde gizli, net parasal pozisyon kayıpları. Şöyle düşünün, yüksek enflasyon olan bir ülkede kasada tuttuğunuz nakit para durduğu yerde erir, alım gücünü kaybeder. İşte bu 38,8 milyon liralık zarar, o erimeyi gösteren muhasebesel bir düzeltme. Yani şirketin kasasından gerçekten çıkan bir para değil, tamamen kağıt üzerinde enflasyon yüzünden yazılan bir zarar.
Dolayısıyla bizim için asıl önemli olan, odaklanmamız gereken rakam işte bu. Artı %205,3. Bütün o muhasebe tekniğini bir kenara bıraktığımızda çıplak gerçek şu ki şirket esas işini yani hastaneciliği bir önceki yıla göre çok daha karlı bir şekilde yapıyor. Asıl hikaye bu.
Bu operasyonel güç de tek başına değil, arkasında kale gibi sağlam bir bilanço var. Bakın, varlıklarının %83'ünü kendi parasıyla finanse ediyor. Borcu yok denecek kadar az, hatta borcundan fazla nakdi var. Bu ne demek? Özellikle bugünkü gibi yüksek faiz ortamında borçsuz olmak ve yatırımlarını kendi cebinden yapabilmek inanılmaz bir lüks ve rekabet avantajı demek.
Peki, elinde böylesine sağlam bir operasyonel güç ve finansal yapı olan bir şirket ne yapar? Tabii ki durmaz, geleceğe yatırım yapar. Şimdi gelin Nasmed'in geleceği inşa etmek için kurguladığı o akıllı, iki ayaklı stratejisine bakalım.
Şirketin gelecek planı aslında iki basit ama çok güçlü sütun üzerine kurulu. Birinci adım, güneş enerjisi. Yani en büyük maliyet kalemlerinden biri olan enerjiyi kendin üret, kontrol altına al. İkinci adım, JCI akreditasyonu. Yani kaliteyi en üst seviyeye çıkararak yeni ve daha karlı bir pazarın kapısını arala. Bu JCI dediğimiz şey öyle sıradan bir kalite belgesi değil, sakın karıştırmayın. Bu, hastaneler dünyasının Şampiyonlar Ligi'ne giriş bileti gibi bir şey. Küresel sağlık arenasının pasaportu.
Birçok uluslararası sigorta şirketi ve varlıklı hasta tedavi olacağı hastanenin bu belgeye sahip olup olmadığına bakar. Yani bu belgeyi almak ben artık küresel bir oyuncuyum demektir.
Bu iki stratejik hamle birleşince ortaya müthiş bir tablo çıkıyor. Güneş enerjisiyle maliyetleri düşürüyorsunuz, daha öngörülebilir hale getiriyorsunuz. JCI ile de daha zengin, dövizle ödeme yapan hasta kitlesine ulaşıyorsunuz. Yani hem gideri kontrol altına alıp hem de döviz bazlı yüksek karlı gelirlerin kapısını sonuna kadar açıyorsunuz.
Tabii her güzel hikayenin bir de aması vardır. Madalyonun bir de öbür yüzüne bakmak lazım. Nasmed'in yolu güllerle döşeli değil. Önünde hem içeriden hem de dışarıdan gelen ciddi zorluklar ve riskler de var. Şimdi iç risklere baktığımızda şirketin bir aile şirketi yapısında olduğunu görüyoruz. Kurucu Nasır ailesinin hala çok güçlü bir hisse payı var. Bu hızlı karar alma gibi avantajlar sunsa da bazı yatırımcılar için bir soru işareti olabilir. Hatta yönetim kurulu üyesi Aslan Nasır'ın kısa süre önce yaptığı hisse satışı da piyasa tarafından yakından izlenen bir gelişmeydi. Dışarıya baktığımızda ise tablo daha da çetin. Bir yanda devletin SGK ödemelerini sürekli kısması, diğer yanda Medical Park gibi dev zincirlerin İzmir pazarına giderek daha agresif girmesi var. Bu da kâr marjları üzerinde ciddi bir baskı oluşturuyor.
Peki, tüm bunları alt alta koyduğumuzda bir yatırımcı veya şirketi takip eden biri olarak geleceğe bakarken radarımızda ne olmalı? Başarılı olup olmayacaklarını bize hangi sinyaller gösterecek?
İzlememiz gereken birkaç kritik başlık var. 1. JCI akreditasyon süreci. O haber geldiği an şirket için yeni bir sayfa açılabilir. 2. Güneş enerjisi santrali devreye girdiğinde bunun kâr marjlarına etkisini bilançoda net olarak görmeliyiz. 3. Sağlık turizminden gelen döviz gelirleri artıyor mu artmıyor mu bu şirketin geleceği için hayati. Ve tabii ki her yatırımcının aklındaki o soru. Bu büyük yatırımlar bittikten sonra şirket hissedarlarıyla karını paylaşmaya, yani temettü vermeye başlayacak mı? İşte bu soruların cevapları şirketin gelecekteki rotasını çizecek. Sonuç olarak Nasmed karşımızda gerçekten büyüleyici bir vaka olarak duruyor. İzmir'den çıkıp küresel sahneye adım atmaya çalışan, iyi yönetilen, finansalları sağlam bölgesel bir şampiyon. Ama bu şampiyonu da zorlu bir sınav bekliyor. Ve bu da bizi şu en kritik soruyla baş başa bırakıyor. Şirketin enerji ve kalitedeki bu akıllı stratejik hamleleri Türkiye'nin ağır makroekonomik baskılarını ve artan rekabeti yenmeye yetecek mi? İşte bu sorunun cevabını zaman ve az önce saydığımız o kilit faktörler verecek.